Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bayramı sevdikleri ve ailesiyle geçirmek isteyen gurbetçiler yola koyuldu. Sınır kapılarında yoğunluk oluştu. Yaz tatilinde, bayramda, bazen her fırsatta gurbetçiler memleket kuyruğunda.
Kurbanımızı da eda edeceğiz. Umutlulukla, gururla tekrar çalışmaya devam edeceğiz. Almanya'ya geri dönüş yapacağız.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala gurbetçiler yurda dönüyor. Sınır kapılarında bu kapsamda yoğunluk yaşanıyor. Yurda girişte gözlerinin içi parlayan gurbetçiler günler süren yolculuğun ardından Türkiye'ye ulaşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Çok mutluyuz. Her sene geldiğimizde, o Türkiye'ye geldiğimiz o heyecan hiç eksilmiyor. Artıyor. Her geldiğimizde milli duygu hissediyoruz. Yani o milli duygu hiçbir zaman çıkmaz. Bizim vatanımız burası sonuçta. Dönüp dolaşacağımız yer burası. Ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin her türlü destekçisiyiz yani.
Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye girişlerin önümüzdeki günlerde daha da artması bekleniyor.